Bugün 29 Aralık Cuma. Türkiye Gazetesi'nin bugünkü manşetinde misafir seçmen uygulaması var. Misafir oya son KHK'lı adaya ret başlıklı haberde sandık göçüne sebep olan misafir seçmen uygulaması sona erdiğinden ve KHK ile ihraç edilenlere de adaylık yolunun kapandığından bahsediyor. Yüksek Seçim Kurulu 31 Mart Mahallî İdareler Seçimleri için önceki seçimlerde uygulanan muvafakatli adres değişikliği için başvuruda bulunan seçmenler hükmünü kaldırdı. Bu kararla şehirlerden akrabaları için oy kullanmaya memleketlerine misafir seçmen olarak gitmek isteyenlerin yolu da kesilmiş oldu. YSK'nın ikinci kararı ise KHK'lı adayları vurdu. Adaylık başvurularında KHK ile ihraç edilmiş olmama şartı aranacağı belirtildi. Ayrıca KHK'dan ihraç edilmiş ancak mahkeme süreci devam edenlerin de başvuruları kabul edilmeyecek. Yargıdan göreve iade kararı alanlarsa başvurabilecek. Sıradaki haber Kuzey Marmara Otoyolu'ndaki 10 kişinin öldüğü kazayla ilgili sis faciasında 10 ölü, Sakarya Dağdibi mevkiinde otomobilin tıra çarpmasıyla 10 kişi öldü, 8 kişi ağır, 61 kişi yaralandı. İnsansız savaş uçağımız ilk uçuş testine geçti. Anka 3 havalandı. Uçan kanat yapısı sebebiyle radarda görünmeyen Anka 3 hızı ve silahlarıyla dikkat çekiyor. TUSAŞ'ın geliştirdiği Anka 3 insansız savaş uçağı ilk kez uçtu. 1 saat 10 dakikada başarılı şekilde havada kalan Anka 3, tasarım, yapısal ve alt sistem iyileştirmelerinin ardından ilk uçuşa hazır hale getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından Anka 3 savunmamıza çok güçlü katkı sağlayacak dedi. Türkiye Gazetesi'nin sürmanşetiyle devam ediyoruz. Suriye ve Irak'a baharla birlikte üsler yapacağız. Cumhurbaşkanı Kuzey Irak'tan çekilmeyi dillendirenlere sert ve net cevap verdi. Terörle kaynağında mücadele edeceğiz diyen Erdoğan, 12 şehidimiz oldu, 59 teröristi gömdük. Onları sınır dışında kendi mağaralarında imha ediyoruz. Suriye ve Irak'a baharla birlikte yeni üsler yapacağız ifadelerini kullandı. CHP'yi de eleştiren Cumhurbaşkanı sırf tabanına çalışıyor görünmek için PKK ve uzantılarıyla demlenmeyi içine sindirenleri milletimize havale ediyoruz diye konuştu.